Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gün boyu mor yapacağım. Haydi başlayalım. Mor yanmış mıydım diyorsunuz. Yani mor yanmamıştım. Mor yanmıştım ama videosuz yanmıştım arkadaşlar. Mor yanmıştım ama sahte yanmışım. Yani sahte video çekmiştim. YouTube'a atmamıştım. O yüzden bugün gün boyu mor çekiyorum işte. Şu anda videomuz yedi saniye olmuş. Şimdi hemen girelim oyuna. Sesi kısalım mı arkadaşlar? Benim sesimi duyuyor musunuz? Neyse. Hemen bir karakter yapacağım. En sonki videomda galiba yeşil olmuştuk. Evet, yeşil olmuştuk. Şimdi de pembe olacağım. Şimdi ilk bir ev seçelim. Ondan sonra gideriz. Bu arada benim premiumum yok. Yani arabaları boyamayacağım. Bunu pembe sayın arkadaşlar. Lütfen, bu mor ama. Ana, zaten mor yapacaktık. <laughs> O zaman hemen arabamı aldım. Eve gidelim. Ev yapalım, mor yapalım. Ev yapalım, mor yapalım ne ya? Şimdi gidelim bakalım. Şöyle. Ay, arabadan kalktım. Ana! Gitme. Yokuşta bırakırsanız işte böyle olur. Şuraya ev yapalım. Şöyle arabamı, arabamı çekeyim. Arabam silinmesin. Umarım çok fazla çekmişimdir. Hangi arabayı, hangi evi yapalım, hangi arabayı ya? Şu tatlış evi yapalım ya. Bu çok tatlış. Şimdi arkadaşlar ben karakter... Evet arkadaşlar, annem uyarttım, annem bir şey dedi, şimdi karakterimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, giyindim, şimdi de evimin rengini yapacağım hemen şuradan. Mor yapabilir miyim ki? Evet, mor oldu. Birazcık koyu bir mor yaptım çünkü. Şimdi garajıma arabamı koyacağım. Dönelim. Bakalım. Oo. Ah. Hemen evimin kapısını da kilitleyelim. Ee, şömineyi açtığımızda e, sarı olduğu için ateş şömine yakmayacağım maalesef. Şimdi bir mor kanal var mı diye bakacağım. Mor kanal vardı belgesel olarak ama Bakalım, herhalde mor kanal yok. Bakalım. Mor kanal bu var. Bu olur ama. Mor kanal olarak. Çünkü şu kızın üstü mor. Yani pembe. Morla pembe uyumlu olur yani. Açıkta şeylerin pembe olabilir. Ee, mor yaptığım için e, yeni bir güncellemeyle dolayı, dolayı e, tabletimin şeyler tuşları da mor oldu. Pembe gibi oldu ama aslında mor. Ya gözümü kör etti bunlar ya. Mora bakmayın sakın, yoksa gözünüz kör olur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bir yeri sabitledim. Şimdi mor bir yer var mı diye kontrol